Feride, bu adamın ne işi var burada?
Hoş geldiniz Serra Hanım.
Serra, seninle konuşacağız biraz. Bu yüzden hepimiz buradayız.
Beni kandırdın Feride. Benim sizinle konuşacak hiçbir şeyim yok. Çekilin yolumdan.
Hop hop hop. Hakime Hanım konuşacağız dedi. Laf dinleyelim.
Feride, bu eşkıyalarla bir mi oldun?
Serra, sadece konuşacağız. Otur lütfen.
Bakın benim kocam savcı. Eğer bu yaptıklarınızı öğrenirse başınıza neler gelir biliyorsunuz değil mi? Şimdi derhal yolumdan çekilin. Yoksa her şeyi Turgut'a anlatırım.
Turgut'un Süleyman abiyi öldürdüğünü biliyoruz Serra.
Ne diyorsun sen? İftira bu.
Öyle olmadığını sen de gayet iyi biliyorsun. Kalbinin derinliklerinde Turgut'un katil olduğunu biliyorsun Serra. Ama benim tek anlamadığım, o kapının önünde soğukkanlılıkla hiçbir şey yapmadan nasıl durabildin? Oysa benim dün gibi hatırımda sen eski kocanla kavga etmiştin. Süleyman abi evini açmıştı size. Kızın İpek'i her gün okula getirip götürdü bir dede gibi. Ve sen bu adamın ölümünü seyrettin Serra. Öylece hiçbir şey yapmadan. Sen geceleri nasıl uyuyorsun Serra? Hı? Kızına nasıl sarılıyorsun?
Gitmek istiyorum.
Serra Hanım, lütfen. Oturun şöyle.
Biz senin iyiliğin için buradayız Serra. Sana yardım etmek için. Süleyman abinin canını sen almadın. Ama suça iştirak ettin.
Bunları kim uydurduysa size hepsi yalan. Benim de kocamın da hiçbir suçu yok. Cinayet falan işlemedik biz. İftira atmayın bize.
Bir devlet memurunu görevi başında tasarlayarak öldürmenin cezası idamdır Serra. Ona yardım ve yataklık etmenin cezası ise müebbettir. Sen üstüne bir de adaleti yanıltıp davayı olumsuz yönde etkiledin. Oradan da 10 sene ekleyelim. Yani bu demek oluyor ki sen ne İpek okuldan mezun olduğunda yanında olabileceksin, ne de evlenip yuva kurduğunda. O yüzden bize her şeyi itiraf etmek zorundasın Serra. Başka şansın yok. Yoksa ben seni Turgut'la aynı şekilde yargılamak zorunda kalacağım. Eğer cezanın hafiflemesini istiyorsan bildiğin her şeyi bize bir bir anlatacaksın.